Emek ve Demokrasi Güçleri olarak Barışa Ses Ver sloganıyla alanlarda olacağız. Samsun'dan Mardin'e, İstanbul'dan Diyarbakır'a, Urfa'dan Ankara'ya kadar her yerde barış için sesimizi çoğaltmaya çalışacağız. Yalnızca halk toplantıları, buluşmalar, şölenler, şenlikler değil, yeni formatlarla da bu çalışmaları sürdüreceğiz. İşte atölye çalışmaları, yuvarlak masa toplantıları, farklı toplumsal kesimlere ulaşmaya çalışmak, hali hazırda daha önce size de buradan anlattığım gibi Meclis Komisyonu için Merkez Yürütme Kurulumuzun kararıyla kurulmuş olan koordinasyon toplantı halinde çalışmalarını sürdürüyor. Yalnızca Meclis Komisyonu'nun çalıştığı 2 gün değil, her gün kesintisiz bir biçimde bu süreç için çalışmaya devam ediyoruz. Yeni bir kampanya başlatıyoruz. Barış istiyorum çünkü diyoruz. Merkezi Örgütlenme Komisyonumuz önümüzdeki günlerde bu kampanyaya dair detaylı planlamayı hem il ve ilçe örgütlerimizle hem de sizlerle paylaşacak. Biz diyoruz ki barış istiyoruz çünkü barış hakkı hepimizin. Barış istiyoruz çünkü yaşam hakkını savunuyoruz. Barış istiyoruz çünkü her insan ırk, din, dil, cinsiyet ayrımı olmaksızın doğuştan barış içinde yaşama hakkına sahiptir. Barış istiyoruz çünkü hakikati savunuyoruz. Barış istiyoruz çünkü eşitliğe inanıyoruz. Barış istiyoruz çünkü dehşet içinde değil, güven içinde yaşamak istiyoruz. Barış istiyoruz çünkü yeni bir dünya tahayyülünden vazgeçmiyoruz. Barış istiyoruz çünkü biz demokratik topluma inanıyoruz. Demokratik toplumun adaletine inanıyoruz. Biliyoruz ki demokratik bir toplumda hiç kimse kadınların kazanımlarına, yasal ve anayasal güvencesindeki haklarına siyasi hesaplarla göz dikemez. Ne bir siyasi parti ne de Diyanet İşleri gibi bir kurum. Yine biliyoruz ki demokratik bir toplumda kadınlar özgür ve eşit yaşam hakkına sahip olur. Yine biliyoruz ki demokratik bir toplumda hepimiz hep birlikte adil bir biçimde soluklanabiliriz.